Evet, her öğün yenilen o yemeği yapıyorum. Her öğün.
Sabah, öğlen, akşam.
Öğlen, akşam, gece, gece 4 öğün, 5 öğün, 5 vakit yiyebilirsin bu yemeği.
Hiç fark etmez.
Niye de? Abi çünkü böyle bir şey yok ya. Ya hani güzelliğe baksana.
Ne?
Patlıcan işte. Şöyle közlenmiş patlıcan İsmail abi.
Haydi bismillah.
Sen bilmezsin bunu, garibanlar bilir.
Niye ben gariban değil miyim abi?
Yok abi sen <laughs> sen gariban değilsin abi.
Ben de garibanım abi.
Şöyle.
Yatırdın. Az oldu o.
Şöyle biraz daha al.
Ha.
Sen de biliyorsun demek bu işi.
Tamam.
Bu böyle. Tamam mı İsmail abi?
Evet.
Şimdi şu biberimizi de alalım. Tamam abi.
Ama bunu çıplak elle yapman lazım ki eline de sinsin onun kokusu.
Şöyle tamam abi. Ben de bıçağı bıraktım. Aa burada.
Heh.
Karışma bana.
Ben hiç şey demedim.
Bu yemeği yaparken bana karışma.
Sustum.
Bu çok özel bir şey.
Ha, evet.
Gördün mü abi? Oy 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 oy.
Böyle saplarını da alma ki vitamin orada.
Yo, o kadar kötü olamaz.
<laughs> Vitamini orada onun.
<laughs> O kadar olmaz. Bunun için Urfa'da adam öldürüyorlar abi, biliyor musun sen?
Biliyorum abi.
Fırıncılar kavga ediyor. Sen biliyor musun?
Sıraya giriyorlar adamlar.
Sıraya giriyor vallahi.
Oo.
Şöyle közlenmiş domates. Oy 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 oy.
Onu da açtı. Domatesi de böldü. Tüm tüm koysan öyle.
Abi yok, fazla olmasın ha.
Fazla olmasın dedi.
Şöyle hafif hafif tuz.
Ekmeğe katlayamayacak şimdi. Hafif.
Ama bu tuzu sever ha İsmail abi ha.
Tuz sevilir abi.
Hafif pul biberini atar. Bu kadar abi. Bugünkü videomuz bu kadar abi. <laughs> Hiç kusura bakmayın. Ben bunu yiyeceğim. Keyfime bakacağım. Bu video bu kadar.
Haydi bismillah. Şimdi ben sana bunun yanına kuru kuru gitmez, bekle. Geliyor.
Buz gibi ayran.
Buz gibi ayran mı?
He.
Abi Adana'da hava 150 derecede olsa bu içilir abi. Geliyor.
Geliyor mu?
O geliyor.
Ha, çay mı söylediniz?
O geliyor abi bak.
<laughs> Hiç beklemiyordum. Doğan Usta teşekkür.
İsterse hava 300 derece olsun çay içilir bizde abi.
Şeker de kullanmıyorum.
Yok abi, şeker de yok.
Hı.
Hah, harareti alır derler.
Abi Adanaların vazgeçilmezidir.
Çay.
Biberli ekmek bizim işimiz.
Yesene.
Acı.
Acı mı?
Urfa'da başımıza gelenler yetmiyormuş gibi bir de bu isotlu şeyi ne başımıza çıkardı.
Sen getirdin zar o biber Urfa'dan gelirken.
<laughs> Sen Urfa'yı görmedin mi? Nasıl, ne durumlar yaşadık orada ya?
Adamlar acıyı peynir ekmek gibi yiyor abi.
Adamlar bibere reçel diyorlar. <laughs>
Bir yudum da çay biter. Elinin pisi bulaşacak o çayın bardağına.
Biz böyle mutluyuz.